Merhaba, ben Profesör Doktor Ümit KOCABIÇAK. Sakarya Üniversitesi Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Web programlama dersinde kullanacağımız ASp.NET MVC teknolojisine kısa bir giriş yaparak dersimize başlayalım. İlk olarak ASp.NET nedir? Bunu açıklayalım. ASp.NET, Microsoft tarafından geliştirilmiş bir web uygulama teknolojisidir. Dinamik web sayfaları, web projeleri ve XML tabanlı web hizmetleri geliştirilmesine olanak sağlayan, çıktığı günden itibaren dünyada önemli bir kullanıcı kitlesi tarafından kullanılan önemli bir web teknolojisidir. Microsoft tarafından geliştirilen Net Framework'ün de bir parçasıdır. ASp.NET ile web projeleri hazırlarken Microsoft dillerinden C# veya Visual Basic dillerinden birisini kullanabiliriz. ASP.NET'te Web Forms veya MVC programlama modelleri kullanılarak web uygulamaları geliştirilmektedir. Web Forms, Microsoft'un ASP.NET'i yazılım dünyasına sunduğu günden beri kullanılan bir programlama modelidir. MVC ise taslağı 2007 yılında hazırlanan ve ilk sürümü 2009 yılında ortaya atılan bir programlama modelidir. Kısaca ilk olarak ASp.NET Web Forms hakkında bilgi verelim. ASp.NET Web Forms, Code Behind denilen tasarım öğeleriyle programlama öğelerini birbirinden ayrı sayfalarda bulunduran bir özelliği desteklemektedir. Sayfanın tasarım öğeleri ASPX uzantılı dosyada bulunurken program nesneleri ise eğer C Sharp'la web uygulaması geliştiriyorsak aspx.cs dosyasında, Visual Basic ile uygulama geliştiriyorsak aspx.vb uzantılı dosyada bulundurulur. Aynı Windows programlamada yaptığımız gibi Visual Studio içerisindeki web kontrolleri, yani buton gibi, text box gibi, label gibi, drop down gibi, list gibi kontrolleri sürükle bırak özelliği kullanarak hızlıca uygulamaya dahil edip kullanabiliriz.
Modern web uygulama arayüzleri oluşturmak için master page ve tema yapıları mevcuttur. ASP.NET'te gelişmiş bir oturum yönetim desteği mevcuttur. Bu sayede üyelik işlemleri basit ve güvenli olarak yapılabilmektedir. ASp.NET Web Forms çıktığı günden itibaren dünyada önemli bir kullanıcı kitlesine ulaşmasına rağmen bazı dezavantajları sebebiyle kullanıcıları başka arayışlara sevk eden bir duruma gelmeye başlamıştır. Kısaca ASp.NET Web Forms modelinin dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. En önemli dezavantajlarından birisi de View State dediğimiz yapıdır. View State, ASp.NET sayfalarında form, kullanıcı bilgileri ve durumları tutması ve sunucuyla client arasında postback anında kaybolmasını View State engelliyordu. View State bu bilgileri 64 Base 64 formatında şifreleyerek tutmaktadır. Tabi kullanıcı sayfayı ziyaret ettiğinde ve her bir istekte bulunuşunda onlarca kilobaytlık verinin oluşturulması ve HTML çıktısının sayfaya eklenmesi anlamına gelmektedir. Ve bu da HTML sayfasının boyutunu arttırmaktadır. Boyutu artan sayfa sunucuya gitmekte kalsa bir de sunucudan tekrar bize geri dönmektedir. Her defasında hem sunucu tarafında ciddi bir bant genişliği harcanırken kullanıcı tarafında da sayfanın açılışı ciddi yavaşlamalara yol açmaktadır. Bu durumu anlayabilmek için ASp.NET Web Forms'la yapılmış, yani browserlardaki adres çubuğunda uzantısı ASPX olan sayfalardayken sayfanın ortasında bulunurken sağ tuşa tıklayarak sayfa kaynağı görüntüleyi tıkladığınız zaman bu sayfanın ASp.NET Web Forms'la yapılan sayfanın HTML kodlarını, CSS'ini, JavaScript kodlarını göreceksiniz. Burada garip garip rakamlar ve harflerden oluşan, ortada oldukça fazla yer işgal eden bir kısım göreceksiniz. Bu View State şifreli kodlarıdır. Bunlar sayfanın boyutunu şişirmekte ve özellikle internette yavaşlamalara, sayfanın gidip gelmesinde, sunucuya sayfanın açılışında ciddi yavaşlamalar olarak dönmektedir. Tabi ViewState'in bu şekilde dezavantajı olduğu gibi bu verileri de şifreli olarak koruyarak kullanıcılara avantajları olduğunu da söyleyebiliriz. İkinci dezavantaj diye söyleyeceğimiz sayfa yaşam döngüsüdür. Bu da kullanıcı tarafıyla sunucu tarafı arasındaki olayların ilişkilerini düzenleyen karmaşık bir mekanizmadır. Bu mekanizmaya müdahale etme şansımız var. Fakat kötü sürprizlerle karşılaşma ihtimalimiz de yüksek. Bazen ortaya çıkan hataları da bulabilme şansımız olmayabilmektedir. Üçüncü dezavantaj olarak gördüğümüz kısım rastgele HTML çıktıların oluşturulması. ASP.NET Web Forms'ta bize kolay gelen web kontrolünü sürükle bırakla web formlarını oluşturmak, ama bu web formları ASP.NET kontrolleri olduğu için daha sonra HTML'e bunlar dönerken biraz farklı çıktılar olarak HTML çıktı olarak dönmektedir. Örneğin özellikle CSS ve JavaScript işin içine girdiği zaman büyük hayal kırıklıklarına sebep olabilmektedir. Gerçi ASP.NET 4. versiyondan itibaren bu konuda bir takım iyileşmeler olsa da tam bir iyileşme sağlandığını söyleyemeyeceğiz. Yani bizim HTML5, CSS3, JavaScript, jQuery'ni saf olarak bu sayfalarda kullanmada ciddi dezavantajlarımız ASp.NET Web Forms'ta vardır. Son olarak söyleyeceğimiz aşırı kod arkası bağımlılığı. Burada mantıksal işlemleri yapacak kodları sunum katmanındaki sayfaların kod behind tarafına yazmak zorunda kalmakta oluyoruz. Yani sayfaları güncellemek veya eklentiler yapmak için ele aldığında işler çok zorlanmaktadır. Çünkü dağınık bir kod parçası veya kod yapısı bizi beklemektedir.
Şimdi bu ders boyunca kullanacağımız ASp.NET ve MVC programlama modelinden kısaca bahsedelim. Aslında MVC Microsoft tarafından ortaya atılmış bir teknoloji değildir. 1979 yılından bu yana bilinen bir yazılım mimari deseni, yani bir tasarım desenidir. Design Pattern ve birçok programlama dillerinde kullanılan bir desendir bu. Yani Java tarafında, PHP tarafında bu deseni kullanılan frameworkler mevcuttur. Mesela PHP'de Symfony, CodeIgniter gibi. ASp.NET MVC Framework'te Microsoft tarafından geliştirilmiş ve halen geliştirilen ASp.NET ile MVC mimarisini kullanmamızı olanak sağlayan bir MVC çatısıdır. Buradaki MVC kelimesi model, view ve controller kelimelerinin ilk harflerinden oluşan bir kısaltmadır. Buradaki model veri tabanına erişim, sınıflar, ayrıca Data Access Layer yani veri tabanı işlemleri için kullanacağımız ADO.NET, NHibernate veya Entity Framework ile burada veri işlemleri yer almaktadır. Biz ASp.NET MVC modelini web programlama dersinde kullanırken ORM olarak Microsoft'un Entity Framework ve LINQ araçlarını kullanacağız. View, kullanıcının gördüğü ve arayüze dair şeyler buradadır. HTML5, 5, CSS3, JavaScript, jQuery kodlarını View kısmında kullanacağız. Controller ise kullanıcı tarafından yapılan istekler controller tarafından yakalanır ve işleme tabi tutulmaktadır. Bu bölüm iş akışının gerçekleştiği, arayüzden gelen kullanıcı etkileşimlerinin değerlendirildiği, işlendiği, gerekli metotların çalıştırıldığı, değişkenlerin ve nesnelerin oluşturduğu model ile View bölümleri arasında iletişimin sağlandığı yerdir. Yani yazılımın kodlarının yazıldığı, web uygulamasının kodlarının yazıldığı, iş akışlarının gerçekleştiği bir kısım olarak söyleyebiliriz.
Evet, ASp.NET MVC modelinin nasıl çalıştığını gösteren bir diyagramı sizlere sunmaktayım. Bu diyagram üzerinde MVC'nin nasıl çalıştığını kısaca açıklayalım. Kullanıcı bir istekte bulunur. Biz kullanıcı olarak isteklerimizi nasıl bulunuyoruz? Herhangi bir browser'da Google olsun, Internet Explorer olsun, Safari olsun veya Firefox olsun, browser'ın adres çubuğuna www.yahoo.com/finans dediğimiz zaman Yahoo.com'un finans sayfasını getir deriz. İstekte bulunuruz. Bu isteği browser'ın adres çubuğuna yazdıktan sonra kullanıcı olarak bu isteğimiz bizim controller tarafından işleme alınır. Ve neler yapılması gerekiyorsa burada yapılmaktadır. Eğer istekte bulunduğumuz kısımda veri tabanıyla veya veriyle ilgili iletişimde bulunmamız gerekiyorsa controller modelle irtibata geçer. Model de eğer ilişkide bulunması gerektiği bir veri tabanı varsa, alacağı bir takım bilgiler varsa o bilgileri veri tabanından alır ve tekrar controller'a ulaştırır. Ve controller'da burada işlemler yapılması gerekiyorsa veya yapılmaya da bilir. Bunları gözden geçirdikten sonra veya yaptıktan sonra, yani son işlemden geçirdikten sonra tekrar bunları View'e gönderir. View nedir? Bizim kullanıcıya gösterdiğimiz arayüzlerin olduğu kısımdır. Ve buradaki cevap kullanıcıya View üzerinden sunulmakta ve HTML çıktısı olarak kullanıcı bulunduğu istekin cevaplarını burada görebilmektedir. Kısaca ASp.NET MVC'nin çalışma modeli bu şekildedir. ASp.NET MVC fikri 2007 yılında ortaya atılan, 2009 yılında ilk versiyonu 1.0 yayınlanan oldukça yeni bir web projesi teknolojisidir. Web uygulamaları geliştirme teknolojisidir. Şu anda 5.2 sürümüne ulaşmıştır. Çok yakında 6 sürümü de ortaya atılacaktır. Her geçen gün yeni özellikleriyle web uygulamalarında kullanıcılara önemli avantajlar getirmektedir. Tabi yalnızca MVC değil, Microsoft'un geliştirdiği ORM teknolojisi olan Entity Framework ve LINQ de ASp.NET MVC kullanırken bize önemli avantajlar getirmektedir. Bunun yanında web'in temel teknolojileri olan HTML5, CSS3 ve JavaScript'i de saf şekliyle kullanabilme avantajı bizim web uygulamalarımızdaki dinamikliğimize önemli katkılar sağlamaktadır.